Bugünlerde çok sorulan, üzerinde durulan, tartışılan bir soru var. Suriye'den sonra sıra İran'a mı geldi? Neden soruluyor bu soru? Çünkü Şam'ın düşmesiyle birlikte Suriye topraklarındaki işgalini genişletti ve beş yüzden fazla da hava saldırısı düzenledi ki İsrail, Suriye ordusunun savunma kapasitesini yüzde seksen beş oranında imha ettiğini duyurdu. Bu kadarla da kalmadı. İsrail medyası sırada İran'ın nükleer tesisleri olduğunu yazdı.
Şam düştü, İsrail harekete geçti. Golan Tepelerinin tamamını ele geçirdi. Sınırın Suriye tarafındaki Dürzi köylerine de tampon bölge adı altında birlik konuşlandırdı. Eş zamanlı olarak İsrail uçakları beş gün içinde beş yüzden fazla hava saldırısıyla Suriye ordusunun deniz ve hava kuvvetlerine ait tüm tesisleri yerle bir etti.